Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Bayramın ikinci günü. E, bir gün kaldı geriye. Kocaman Ramazan'ı bitirdik. Bayramın birinci günü de geçti. Bayramın ikinci günündeyiz. Hüda ve Oruç Kuşu ne yaptılar dersiniz? Gidelim mi onların yanına? Hadi bakalım. Evet, bayramın ikinci gününde de Hüda erkenden kalkmış çocuklar. Sevinçle Oruç Kuşu'nu da uyandırmış. Oruç Kuşu, Oruç Kuşu, hadi bayramın ikinci gününe geldik diye. Oruç Kuşu ama Hüda benim biraz daha uyumam lazım diye ısrar etmiş uyumak için. Çünkü ben çok küçüğüm ve uyumak istiyorum demiş. Hüda'yı da biraz duymazlığa gelmiş ama Hüda ısrarla ama Oruç Kuşu bugün bayramın ikinci günü, hadi bakalım bayramlıklarımızı giyelim gene diye ısrar etmiş. Oruç Kuşu'nu uyandırmış çocuklar. Önce kendi elbiselerini güzelce giymiş. Ondan sonra hemen annesinin yanına koşmuş. Annesi de erkenden kalkmış ve salonda kahvaltıyı hazırlıyormuş. Hüda'nın geldiğini görünce annesi hemen tarakla saçlarını güzelce taramış ve iki örük halinde omuzundan aşağıya sarkıtmış Hüda'nın. Çok güzel olmuş Hüda bayramlıklarıyla. O haliyle odaya gelince Oruç Kuşu Hüda'yı ilk defa böyle güzel görmüş. Saçları örülü, elbiseleri güzel. Şaşkınlıkla Hüda ne kadar güzel olmuşsun demiş. Hüda çok sevinmiş tabii. Hemen bir gün önce Oruç Kuşu için hazırladığı pofuduk oyuncağının elbisesini tekrar Oruç Kuşu'na giydirmiş çocuklar. Sonra masasındaki kolonyayla Oruç Kuşu'nun tüylerini güzelce taramış, onu da süslemiş ve onu da hazırlamış. Bu arada annesi hadi bakalım kahvaltıya diye seslenmiş. Tam kahvaltıya çıkacakken Oruç Kuşu aklına gelmiş. Hemen gerisin geriye dönmüş. Çekmecede masasının, o çalışma masasının çekmecesinde Oruç Kuşu için hep hazır tuttuğu birkaç parça bisküviyle çikolatayı onun tabağına böyle minik minik parçalar halinde bırakmış ve yine Oruç Kuşu'nun çok sevdiği kayısı suyundan birazcık suluğuna doldurmuş. Hadi bakalım demiş Oruç Kuşu, sen burada kahvaltını yap, ben de kahvaltıya gidiyorum diyerek odadan ayrılmış. Neşe içinde kahvaltılarını yapmışlar Hüda, babası, annesi ve abisi. Sonra Hüda'nın annesi babasına kahve yapmış ve oturmuşlar, sohbet etmeye başlamışlar. Hüda'nın babası biraz üzgünmüş çocuklar.
Hüda, babacığım bir şey mi oldu? Canınız bir şeye mi sıkıldı? Niye üzgünsünüz diye sormuş. Babası, canım hiçbir şeye sıkılmadı kızım. Evet biraz üzgünüm ama sizlerle beraber çok mutluyum. Bu bayram gününü bize bahşeden, bize bağışlayan Rabbimize de şükrediyorum ama ben bugüne kadar her bayram akrabalarımızı ziyarete giderdim. Akrabalarımız bizi ziyarete gelirlerdi. Komşularımızla görüşürdük. Onları biz ziyarete giderdik. Bayram ziyaretleri yapardık. Sonra bayramın birinci günü abinle beraber camiye giderdik namaz kılmaya. Bu bayram bunların hiçbirisini yapamadık. Çünkü biliyorsunuz karantina günlerindeyiz. Sokağa çıkmak bizim için güvenli olmadığından bunları yapamadık. Sanırım bu bayram bunları yapamayacağız. O yüzden çok üzgünüm demiş Hüda'nın babası. Ama sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Çünkü sizler benim ailemsiniz ve ben sizleri çok seviyorum demiş. Hüda da biz de seni çok seviyoruz babacığım diyerek babasının boynuna sarılmış. Sonra babası gelin bakalım demiş, eski bayramlarda biz ne yapardık size onu anlatayım diye başlamış anlatmaya çocuklar. Çocukluğunda bayram günü şivlilik topladıklarını anlatmış. Hüda ilk defa o kelimeyi duyunca babacığım şivlilik ne demek demiş. <laughs> Demiş babası. Bizim e, biz buraya taşınmadan önce, İstanbul'a gelmeden önce yaşadığımız şehirde çok güzel bir adetti oğlum, kızım. Abisine ve Hüda'ya anlatmaya devam etmiş. Biz elimize torbaları alırdık bayramın ilk günü sabah. Böyle hava aydınlandıktan, herkes kahvaltısını yaptıktan sonra komşularımızın kapılarını böyle çalardık. Şivlilik derdik. Yani bize kuru yemiş verirlerdi, çikolata verirlerdi, bisküvi verirlerdi ve onun adına biz komple şivlilik derdik çocuklar. O torbaları doldururduk, eve gelirdik. Evde de evdekilerle paylaşırdık. İşte biz yerdik, şekerler yerdik, bisküviler yerdik. Hüda hemen anneciğim bana bir torba verebilir misin demiş. Annesi hayırdır demiş Hüda, ben de şivlilik toplamaya çıkacağım deyince babası başlamış gülmeye. Ama demiş burada komşularımız bu adeti bilmiyor olabilirler ve şaşırabilirler. Gittiğimiz zaman memleketimize orada toplarsın Hüda demiş. Bayrama denk gelirsek tabii inşallah diye dua etmişler. Hüda biraz üzülmüş ama üstünde çok durmamış. Biraz daha konuşmuşlar. Sonra Hüda odasına gelmiş. Bakmış oruç kuşu kahvaltı tabağındaki bütün bisküvileri ve çikolataları yemiş bitirmiş. Meyve suyunu da içmiş. Oh oh demiş maşallah ne kadar obursun oruç kuşu deyince <laughs> demiş ben burada çok iyi beslendim Hüda. Sen bana çok iyi baktın ve ben kilo aldım, bir de bayram artık yiyelim değil mi demiş. Başlamışlar gülmeye. Bayramın ikinci gününü de böyle neşe içinde geçirmişler çocuklar. Ve Hüda biraz hüzünlenmiş. Çünkü yarın bayramın üçüncü günü ve oruç kuşunun veda vakti. Artık oruç kuşu Kaf Dağı'nın ardına dönme vaktinin geldiğini yavaş yavaş hissediyormuş. Aslında oruç kuşu da çok üzgünmüş çocuklar. Çünkü Hüda'yı çok sevmiş. Hüda ile birlikte olmayı çok sevmiş. Ama Kaf Dağı'nın ardına dönmesi gerekiyormuş. Hiçbir şey söylememiş o gün Hüda'ya. Yarın vedalaşırım diye. Hüda da bilmesine, fark etmesine rağmen o da oruç kuşuna hiçbir şey belli etmiyormuş. Çünkü ayrılığı, veda etmeyi, hele de oruç kuşundan ayrılmayı hiç mi hiç istemiyormuş çocuklar. Birbirlerine hiçbir şey söylememişler bu konuda ve Hüda demiş ki hadi artık uyuyalım. Oruç kuşu olur demiş ve oruç kuşu kendi yerinde, Hüda kendi yerinde derin bir uykuya dalmışlar. Bakalım yarın nasıl vedalaşacaklar? Oruç kuşu nasıl Kaf Dağı'nın ardına gidecek? Bunu da yarın anlatacağız. O vakte kadar kendinize iyi bakın. Bayramınız kutlu olsun. Hadi bakalım. Hoşça kalın.